Vatan satılıyor. Dur demek istiyorsanız saat yarımda Rumeli Hisarı'ndaki terk edilmiş iplik fabrikasına gidin.
Kimse var mı?
Sen bu kızı seviyorsun. Canından öte seviyorsun.
Ama
bayrak bedel ödemeden dalgalanmaz.
Benim hayatım bundan sonra ya zindan ya ölüm.
Yakalayın! Buradan çıkmayacak!
Ben bu bedeli ona ödetemem.
Baba bak, bu adam pisliğin teki. Bu adamdan senin uzak durman gerekiyor.
Seher, Kenan Bey'e cevap vermeyecek misin?
Bu neyin diyeti?
Sakin ol.
Ay iyi misin Gökhan, bir şey yap, bayılıyor.
Sana hata istemediğimi söyledim.
Seher, atlamamız lazım.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, hayır ben atlayamam ben.
Seher, Seher.
BirZamanlarİstanbul, Cuma günü T R T bir'de.